yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış. Cumhuriyetimizin en karanlık anlarından biri, milli iradeye ve demokrasiye vurulan ilk darbenin tarihidir. Halkın oylarıyla seçilmiş bütün bir siyasetçi kuşağının tasfiye edildiği, sözde yargılanmalarla Cumhurbaşkanının, Başbakanın, bakanların ve milletvekillerinin idama mahkum edildikleri yerdir Yassıada. Darbenin demokrasimize, siyasi ve toplumsal hayatımıza verdiği ağır hasar, kuşaktan kuşağa yayılan büyük bir yüke, neredeyse her on yılda bir tekrar eden karanlık bir döngüye yol açmıştı. Ada, Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ı idama götüren sözde mahkemeye ve aylarca burada tecritte kalan, zulme uğrayan yüzlerce siyasetçiye ev sahipliği yaptı. Sevdikleriyle görüşemeyen, yazdıkları mektuplara cevap alamayan, darbe mahkemelerinde savunmaları dikkate alınmayan ve başı dik idama yürüyenlerin kahredici hüzünleri yıllar boyunca adanın dört bir yanına sinmişti. İsmi Yassı, namı Yaslı Ada, Demokrasi ve Özgürlükler Adası olarak bundan tam bir yıl önce adeta yeniden doğdu. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla bundan altı yıl önce başlayan çalışmalar tamamlanarak Cumhuriyet tarihimizin utanç vesikaları olan darbeyi, tutuklamaları ve sözde yargılamaları yeni nesillere aktaracak devasa bir açık hava müzesine dönüştürüldü. Tarihi ve kültürel alanların odağında olduğu bir müze adı olarak ulusal ve uluslararası düzeyde toplantılara da ev sahipliği yapacak biçimde tasarlandı. Dönemin zulüm ve acı dolu hatıralarıyla yüklü Yassıada, bugün Demokrasi ve Özgürlükler Adası olarak demokrasi fenerinin hiç sönmeyen ışığıyla birinci yaşını kutluyor.